Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisküvi pastası yapacağız. Malzemeleri tanıtıyorum. Süt, bisküvi, sade yapıyorduk biz ama kakaolu bisküviyle de yapabilirsiniz siz. Puding, kakaolu puding. İlk olarak süt ile pudingi arkasındaki yazdığı gibi pişiriyoruz. Arkadaşlar pudingi pişirdikten sonra bisküvitleri yerleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi kepçe ile pudingimizi üstüne güzel bir şekilde koyup yaydırıyoruz. Ay. Şöyle yayıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci kat bisküvimizi yerleştiriyoruz. Bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Siz de annenizden yardım alarak yapın. Çünkü ben de azıcık <laughs> şey yaptığım için, annemden yardım aldığım için siz de alın. Arkadaşlar elime bulaşmış, <laughs> farkında değilim. Şöyle kepçeyle alıyoruz. Sonra döküyoruz. Şöyle. Ondan sonra bir, bir kepçe daha döküyoruz. Şöyle.
Ondan sonra kepçenin yarısı, bir kepçenin yarısı kadar şöyle. Ben bu kadar şey yaptım. Şimdi yine yayıyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir kat daha sürdük. Buzdolabına atıp iki saat bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi pastamızın tadına bakıyoruz. Güzel olmuş.